Selamünaleyküm. Bugünkü dersimizin konusu Kureyş Suresinin tefsiri. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Kureyş'in güven ve barış antlaşmalarından faydalanmalarını sağlamak için kış ve yaz seferlerinde faydalandıkları antlaşmaların kadrini bilmiş olmak için yalnız bu evin, Kabe'nin Rabbine ibadet etsinler. Kendilerini açlıktan kurtarıp doyuran, korkudan emin kılan Rablerine kulluk etsinler. Kur'an-ı Kerim'in 106. suresi olan Kureyş Suresi, Mekke döneminde nazil olan mukaddes bir suredir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bağlı bulunduğu Arap kabilesinden alan Kureyş Suresi 4 ayetten oluşmaktadır. Li-ilafi Kureyş'in ismiyle de tabir edilen Kureyş Suresi o dönemlerde Mekke'nin en güçlü Arap kabilesi olan Kureyş kabilesine Yüce Allah'ın ihsan ettiği tüm nimetlerden dolayı şükür etmeleri ve kulluk bilinciyle hareket etmeleri gerektiği anlatılmaktadır. Kariya suresinden önce ve Tin suresinden sonra Mekke'de inmiştir. İşlendiği konudan ötürü Fil suresinin devamı şeklinde olan Kureyş suresinde Kureyşlilerin Ebrehe ve onun fil ordusunun gerçekleştirdiği saldırıdan Yüce Allah tarafından korunduklarını, onları doyurarak açlıktan kurtardığı, bolca nimetler ikram ettiği, onları tüm korkulardan uzaklaştırarak refah ve güven temin ettiğinden bahsedilmektedir. Bu surenin faziletiyle ilgili bir hadis zikredilir. Şöyle ki Beyhaki Hilafiyat bahsinden de der ki bize Hafız Ebu Abdullah, Ebu Talib'in kızı Ümmü Hani'den nakletti ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala Kureyşlileri 7 özellik ile üstün kılmıştır. Ben onlardanım. Nübüvvet onlardadır. Mekke'nin hacipliği onlardadır. Mekke'nin su dağıtma görevi onlardadır. Allah fil ordusuna karşı onları muzaffer kılmıştır. Onlar 10 yıl kendilerinden başkası Allah'a ibadet etmezken sürekli Allah'a ibadet etmişlerdir. Allah onlar hakkında Kur'an'da bir sure indirmiştir. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş suresini okumuştur. Evet, birinci ayet-i kerime Kureyş'in güven ve barış antlaşmalarından faydalanmalarını sağlamak için. <clears throat> İlaf, ülfet ve alışkanlık demektir. Allah onları dağınık iken bir araya getirmiş ve ticaret yolculuklarını adet haline getirmelerini sağlayarak zengin olmalarına vesile kılmıştır. Şimdi ise onlar Allah'a ibadetten yüz çevirmektedirler. Halbuki Kureyşlilere verilen sayısız nimetler bir yana bırakılsa da sadece Allah'ın lütfu ile ticari yolculuklar yapmaları bile başlı başına bir ihsandır. Ve sadece bunun içinde olsa Allah'a ibadet etmelidirler. İkinci ayet-i kerimede kış ve yaz seferlerinde faydalandıkları antlaşmaların kadrini bilmiş olmak için. Allah kışın Yemen'e, yazın Suriye'ye yapmaya alıştıkları ticaret yolculuğunu Kureyş'e kolaylaştırdığı için ona ibadet etsinler. Rıhlet, göç, sefer demektir. Kureyş ticaret için kışın Yemen'e, yazın da Şam tarafına, Basra'ya sefere çıkardı. Aynı şekilde gerek ticaret ve gerek diğer maksatla yazın yazlık olarak Taif'e göçerler, kışın da Mekke'ye göçerlerdi. Yüce Allah'ın saymaya gelmez diğer nimetlerini hesap edemeseler, düşünmeseler bile Kureyş hiç olmazsa sırf bu ilaf nimeti için, yani kış ve yaz seferlerinde faydalandıkları antlaşmalardan dolayı Kabe'nin Rabbine ibadet etmelidirler. Üçüncü ayet-i kerimede yalnız bu evin, Kabe'nin Rabbine ibadet etsinler. Yani Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin daveti üzerine dik başlılık etmeyip hakkı tanısınlar. Şirk ve isyandan vazgeçsinler de fil sahiplerinin saldırısından muhafaza buyurulmuş Beyt-i Atik, eski ve yeryüzünde ilk yapılan ev anlamında olan şu Kabe'nin ortak ve benzerden uzak Rabbine ibadet etsinler. Yalnız onu mabut tanıyıp onun emri gereğince ibadet ve kulluk yapsınlar. Kulluk Kabe'ye doğru yapılmalı. Fakat Kabe'nin kendisine değil, onun Rabbine yapılmalıdır. Bazı müminler maalesef Kabe'ye gösterdikleri saygı ve hürmeti Kabe'nin Rabbine, Allah Resulü ve Kur'an'a karşı göstermemektedirler. Dördüncü ayet-i kerimede kendilerini açlıktan kurtarıp doyuran, korkudan emin kılan Rablerine kulluk etsinler. Bu korku da fil ashabının def edilmiş olan korkusudur. Bununla beraber görmediler mi? Çevrelerinde insanlar kapılıp öldürülür veya esir edilirken biz Mekke'yi güvenli bir bölge yaptık.
Ankebut suresinde buyurulduğu üzere etraflarından insanlar vahşet ve kötülük içinde vurulup çarpılıp dururken Kureyş Kabe'nin civarında emin harem, emin belde olan Mekke ve havalisinde emniyet buldukları gibi harem ehli seferlerinde de antlaşma ile korkudan emin olarak gidip geliyorlardı. Bu dedeleri Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duasının bereketiyle olmuştur. Zira Hazreti İbrahim Bakara suresinde geçiyor. Ey Rabbim, burayı emin bir şehir yap diye dua etmişti. Yine o onlara meyvelerden rızık ver demişti. Şu halde Kureyş'in sadece kendilerini açlıktan doyuran, korkudan emin kılan bu ilaha ibadet etmeleri gerekmez mi? Yani Arabistan'da hiç kimsenin emin olmadığı o korkudan sizi Allah kurtarmıştı. Zira o dönemde Arabistan'ın hiçbir yerinde insanlar gece rahat uyuyamıyordu. Her an bir saldırıya uğrama tehlikesiyle karşı karşıyaydılar. Hiç kimse kendi kabilesinin sınırları dışına çıkmaya cesaret edemezdi. Çünkü yalnız çıkıldığında sağ olarak geri dönmek mümkün değildi. Ya birileri tarafından öldürülür ya da yakalanarak köleleştirilirlerdi. Hiçbir kervan saldırıdan emin değildi. Çünkü yol üzerinde her an önü kesilebilirdi. Malları gasp edilebilirdi. Ancak yoldaki kabilelerin ileri gelenlerine rüşvet vererek bu yoldan sağ salim geçebilirlerdi. Ama Mekke'deki Kureyşliler bütün bunlardan tamamen emindiler. Onlar için düşman saldırısı tehlikesi yoktu. Mekke'ye düşmanın saldırabileceği korkusu da yoktu. Onlar büyük ve küçük kafilelerle yarımadanın her tarafında serbestçe dolaşırlardı. Taşıdıkları Kabe'nin hizmetçileri sıfatlarından dolayı hiç kimse onlara dokunmazdı. Hiç kimse onlara ses çıkarmaya cesaret edemezdi. Hatta bir Kureyşli yalnız olarak seyahat ederken saldırıya uğrarsa ben haremliyim ya da ben Allah'ın haremindenim demesi bile yeterli oluyordu.
Bu söz karşısında saldırgan hemen duruyordu. Çünkü Arap Yarımadası'nda oturan kabileler yalnız Kabe'ye değil, Kabe yöresinde oturan Mekke halkına da saygı gösterirler. Bunlar Allah'ın evinin komşuları, hareminin sakinleri, Kabe'nin yöneticileri, Allah'ın ehlidir derlerdi. İşte gerek Hicaz bölgesinde gerek onun dışında yaşayan Araplara karşı saygınlık kazanmış olan bir toplumun liderleri Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin davetinin kendi yararlarına zarar vereceğini, kendileri açısından tehlikeli olduğunu düşündükleri için ona karşı koymuşlardır. Surede onların bu davetin getirdiği tevhide karşı koymamaları, bu daveti kabul edip kendilerine bu nimetleri bahşeden Kabe'nin Rabbine kulluk etmeleri emredilmektedir. Kureyş suresinin tefsiri bu şekildeydi. Haftaya Maun suresinin tefsirini yapacağız inşallah. Görüşmek üzere. Selamun aleyküm. Selametle kalın inşallah.